Merhaba arkadaşlar, biz e, bu yaş mamaları denemek için bir aldık. Felix marka kedimiz için aldık. Şu an tabağını da koydum. Bakalım sevecek mi? Gerçekten güzel miymiş? Deneyelim kedimizle. Şöyle Felix marka. Şimdi minnoş. O minnoş buna bayıldı arkadaşlar. Gerçekten de güzelmiş o zaman. Çok tatlı yemiyor mu? Hapır hapır. Daha sonra ödül maması olarak alacağız kızım sana. Şimdi mamanı ye, sonra bıcı bıcı zamanı. Afiyet olsun anneciğim. Hatta kapatmadan bakalım içindekiler nelermiş, onları da göstereyim size. Yavru kedilere özel diyor. Sığır eti ve tavuk etinden yapılmış güzel bir mama. Galiba çok lezzetli. Şöyle güzel güzel yiyor çünkü.
Anne.
Yaş kedi maması.
Anne.